Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhaba. Ben Emrah Çelik. Bugünkü montaj konumuz F10 BMW. BMW'nin direkt enjeksiyon teknolojisine sahip 5 serisi. Bir önceki kasada biliyorsunuz 6 silindirli atmosferik motor kullanıyordu. Ama bu kasada artık BMW direkt enjeksiyon turbo beslemeli motora sahip. Bu motor PSA ile ortak geliştirdikleri motor. Bir dönem TP'lerde, RCZ'lerde ve minilerde kullanıldı. Tabi makyajla beraber dönem dönem motorda da değişikliklere gidiyor. Ama blok hala aynı blok. 170 beygirlik bir araç direkt enjeksiyon BMW'miz. Biz bu araca bu sınıfa uygun olan bir sistem bağladık. Biliyorsunuz ben çok markacı olmamakla beraber LPG sektöründe Prins'i ayrı bir kenara koyuyorum. Diğer markaları ayrı bir kenara koyuyorum. Türkiye'de premium segmentte bir otomobile de premium bir LPG kiti takılmak zorundaydı ve bu araca da Prins VS2 DI montajı yapıldı. Prins direkt enjeksiyonda dünyadaki en başarılı markalardan bir tanesi. Üzerine direkt enjeksiyonda bu kadar başarılı çalışan başka bir marka yok. Böyle olunca da bu tür araçlarda biz öncelikli olarak Prins'i tercih ediyoruz. Montajı yapıldı. Bu tip araçlarda montaj, ben her zaman söylüyorum, yoruma dayalı değil. Üreticinin hazırlamış olduğu montaj şeması ve hazırlamış olduğu motora özel program yüklenmek zorunda. Bu tür önemli noktalara dikkat edildiği sürece bu araçlarda sorun yaşanmaz. Çok başarılı. Müşteri %40 net tasarruf sağlayacaktır. Zaten bu sistemde performans kaybı söz konusu değil. Müşteri çok uzun yıllar sorunsuz bir şekilde binecektir. Bazen özellikle takipçilerimiz soruyor, neden şu araca şu marka, neden bu araca bu marka? Her aracın farklı bir montaj, farklı bir ihtiyacı var. Her marka her araca olacak diye bir kural yok. Özellikle bazı markalar, bazı teknolojiler daha üst sınıf kitler istiyor. Daha üst sınıf LPG montajları istiyor. Onun için de aracın ihtiyacına göre LPG markası seçimi çok önemli. X1 markayı X1 arabada çok başarılı uygularken farklı markada o markayı takamıyorsunuz ya da ihtiyaca cevap veremiyor. İleriki dönemlerde problem yaşanıyor. Kit seçimi motor teknolojisinde çok önemli. LPG montajında dediğim gibi prosedürlere uymak çok önemli. Yol testleri, yol ayarları çok önemli. Bunun ayarı yok. Zaten paket aracı özel bir program yükleniyor ama yine de verileri kontrol etmek kesinlikle gerekiyor. Çünkü yazılımsal bir hata olabilir. Montaj esnasında bir hata yapmış olabilirsiniz. O yüzden LPG montajından sonra yol testi çok önemli. Ben bu videoları çekerken ticari kaygı gütmüyorum. Çünkü daha önceki mesleğimden dolayı ben Türkiye'de nelerin eksik yapıldığını çok iyi biliyorum. Eğitim verdiğim dönemlerden kalan bir alışkanlık. Benim bunları anlatmamın sebebi ticari bir kaygı değil. Türkiye'nin neresinde LPG bağlatırsanız bağlatın, güvendiğiniz yerlerde, size samimi gelen, sorduğunuz sorulara teknik olarak cevap verebilen yerlerde montajınızı yaptırın. Burada bu sistemlerin montajında evet bütçe çok önemli. Fakat bütçeden ziyade güven çok önemli. Türkiye koşullarında biliyorsunuz ucuz araba diye bir şey kalmadı. Bugün ortalama bir arabanın fiyat bandı 250 bin lira civarında. 250 bin liralık bir arabaya hard bir dönüşüm yaptırıyorsunuz. Çünkü likit sistemle çalışan bir arabaya gaz fazında çalışan bir sistem montajı bu. Yani bayağı Yetenek ve altyapı, bilgi, tecrübe gerektiren bir iş. O yüzden burada fiyat değil öncelik, öncelik güvenle alakalı olmalı. BMW'miz şu an testleri yapıldı. Gayet başarılı. Müşterilerimiz 20 binden 20 bine sadece servisimize gelecek. Onun haricinde inşallah sorunsuz bir şekilde bu aracı kullanacak. Artık çağımızın önceliği ekonomi ve çevre. BMW'miz artık hem ekonomik hem çevreci bir araç. Bu arada bir takipçimiz özellikle sormuş, videolarda neden gözlük kullanıyorsun diye. Onu da şöyle açıklayayım dipnot olarak. Ben ileri derece migren hastasıyım. Beni tanıyanlar bilir. Işığa dönük konuştuğum zaman gözlerim çok rahatsız oluyor. Özür diliyorum ama mecburen ışığa dönük olduğum zaman gözlüğü takmak zorundayım. Herkese iyi günler.
2 gün önce LPG dönüşümü yapıldı araca. Burada kontrol için geldim. 1000 kilometre sonra gelmem gerektiği söylendi. Performans iyi. Hatta garip bir şekilde araba daha seri çalışıyor şu anda. Nasıl oluyor bilmiyorum ama LPG'deyken daha seri çalıştığını söyleyebilirim şu anda. Yaklaşık 5-6 senedir geliyorum. Öteki araçlarıma da burada dönüşüm yapılmıştı ve buraya bakıma geliyordum. Bir arkadaş tavsiyesiyle tanışmıştım. Daha sonrasında samimi olduk. Bütün araçlarımızı buraya getirmeye başladık. Ya ekipten özellikle Emre Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biraz daralttım onu araç dönüşüm yapılırken saat başı aramak gibi bir şeyde bulundum. Sağ olsunlar bir kere bile şey yapmadılar. Her seferinde güzel bir şekilde cevap verdiler.